Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyorum. Brawl Stars videosu. Ve arkadaşlar, bugün ilk başta size bir şey göstereceğim. Öyle videoya başlayacağız. Arkadaşlar, kuzenimin kulübüne gelmeyi unutmayın. Kuzenimin kulübü, ben de varım böyle. Üyeyim ben. Kuzenim başkan. Gördüğünüz üzere. Boşuna demiyorum zaten kuzenimin. Zaten kulüpte on sekiz kişi var. Size bağlı, gelin. Kuzenimin ismini söylemeyeyim şimdi. Neyse, boş verin. Şimdi karakterlerime bakacağız. kırk altı savaşçım var. En az kupaymış arkadaşlar. Bir dakika, şurayı en çok kupaya seviyelim de öyle göstereyim. Yani en çok en çok kup. Ha tamam, şimdi oldu. Arkadaşlar, Rico var. Edgar, Leon, yani Piper, Frank, Dynamike, Bea, Stu, Grom, Daryl, Colt, Bo, Nani, Angelo, Chester, Sam, Buzz. Neyse, diğerlerini söylemeyeyim. Bibim var işte, Mortis falan filan. Burada görüyorsunuz. Even var, Drago'yu çıkarttık. En sonda Spro, Tank falan filan. Lerverolli. Evet, bugün ilk başta tek hesaplaşma böyle görevleri yapalım diyorum. Onun için Knockout'a girerim ve Nani ile mi oynasın? Bakalım başka hangi karakterler görevimiz varmış arkadaşlar. dokuz düşman yok et var zaten, ikisi de aynı. sekiz biti öneriyor ama ben sekiz bitte oynay oynamadı iste, istemediğim için şimdi Nani'yi alıyorum. Bakalım ne olacak. Kuzenimin zaten benden çok karakterleri var. Oo, bunlar bizi öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Chester geliyor. Kaçırdım Chester'ı. Gelme Chester.
Of arkadaşlar bizi yok ettiler. Bu arada like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şey yapıyoruz. Lan neden hep olarak gibi tipi, tipi mi var anlamadım. Oradaymış Chester. Vurduk ve aldık arkadaşlar Chester'ı da bu kadar. Bu kadar basit yani. Bu maçı da alalım. Chester aldı beni. Derken Rico aldı Chester'ı. Bu arada bu ilk videom ve benim adım Arda. Yani öyle yaptığıma bakmayın ismimi çünkü Arda'yı kabul etmiyor. Öyle kaldığı için. Bakın şimdi arkadaşlar size taktik vereyim mi? Bas dediğinde böyle ki şöyle böyle. Aslı videonun sesini kısayım. Benim sesim gelsin. Çok az kıstım. Bu kadar. Normalde bu taktik işe yarıyordu. Şimdi de işe yaramaya başladı. Supercell! Videodayım oğlum. Bir efsanevi yaslan. Videodayız. Videoda. Videodayız. Oğlum seni kaç kişi görüyor şu anda? Arkadaşlar bir tepki vermiyor. Neyse ben sesi bir daha açayım. Videodayız oğlum, videoda. Ender'de kaldı. Bok vermedi. Kim varmış? Hı. Arkadaşlar görev yapasım da gelmedik. Bu haritada görev mi yapılır? Biz teke girelim en iyisi. Nanik'le mi girsek? <laughs> Başka mı girsek? Bilmiyorum. O kadar karakterim var. Ben neden Nani'ye karşı oynuyorum ki? Bibi ile sonra mı oynayayım? Bibi ile şimdi oynayayım da.
Move those feet to the boombox beat.
Ya Brock! <laughs> Neyse Bibi ile oynamayacağım.
İsmim zaten Galatasaray Kalp. Ben eğer kulübe gelirseniz. Durun, kulübün ismini de şimdi gözüktüreceğim. İki dakika ara verip bir şu maçı oynayalım da öyle. Arkadaşlar hemen veremiyorum. Ortamlarda yemek çok kötü oluyor. Jesse! Oo, Jesse ne yapıyorsun lan? <laughs> Ee, iyi birbirimizi öldürek. Oo. Şu anda var ya, çok korkuyorum arkadaşlar ya. Her an gelebilirler. Adam kaçtı. Canı az. Canı az bir. Ah be, kaç. Uf. Ah be. Arkadaşlar şimdi kulübün adını da size diyeceğim. Bir dakika, kulübün adını göstereceğim. Görevler bitirene kadar bu arada bu maç. Şöyle kulübün adı. Kulüpte bir tane şapka emojisi atın. Sonra da işte el emojisinden şöyle emoji atacaksınız. Böyle böyle gibi. Susturucu emojisi atacaksınız bir de, bu kadar. Susan. Bir de kulübün ana yazısında annem yazıyor. Bu kadar arkadaşlar. Nani'deki görev bitmiş. Biz o zaman başka karaktere geçelim. Bizi Jesse öldürdü. Jesse nasıl öldürdü ben de bilmiyorum. Sonra demeyin abi sen Jesse'yi nasıl öldün ya?
Ya. <laughs>
Say hello to my little friend.
Kaç tane kostümü var görüyor musunuz?
I'll get to ya.
Bakın. İki tane kostümü var.
Great spot.
Jesse'de de. Jesse değil de ben başka hangi karakterle? Melodili'yi mi seçsek arkadaşlar? Eroni abimizin manita nerede? Yengem nerede benim yengem? Heh.
Harmony brings melody.
Arkadaşlar, Melodili sizin de yengeniz, adam olun. Yavşamayın sakın. Ona göre.
T T Yo-Yo, stand by.
Bakın ben kostüm bile aldım oğlum. Yengem diye kostüm aldım. Merak gösterdim. Yani Erol abi emanetli ellerde, merak etme. Yengemiz emanetli ellerde. O iki tane yenge var. O.
Don't miss the show.
Bir şey olmaz. Yenge senden bir şey bekliyorum bak. Piper bana tek atabilir o. Sıkıntısı vardı arkadaşlar bu arada. Ortamlarda yine tek atabilir. Ortamlarda yine tek. Gelsene lan. Bu arada ben Brawl Stars'ta birine aşığım. O da Amber. Amber'a ben aşığım. Söylemeyin lan sakın.